Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde yine bir kış hazırlığım var. Kapya biber ile konservede sos hazırladım. Turşu tadında nefis bir e, sos tarifi. Üstelik yapımı da oldukça basit. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarifim için beş kilogram kapya biber kullandım. İlk önce iki tane tepsimin içerisine yağlı kağıdımı serdim. Üzerine e, üst üste gelmeyecek şekilde biberlerimin hepsini yerleştirdim. Ve şöyle fırınımı aşağı yukarı bir beş dakika kadar ısıttıktan sonra iki yüz derecede yarım saat biberlerimi pişirdim. Çok üst üste gelmeyecek şekilde gördüğünüz gibi tepsilere yerleştirdim. Yarım saat kadar pişirdim. İki tepsimi bir fırına sürdüm. on beş dakika sonra tepsileri alt üst çevirdim arkadaşlar. Şöyle yarım saat pişirdikten sonra biberlerimi fırından çıkardım. Derin bir tencerenin içerisine bütün biberleri yerleştirdim ve kabukların daha kolay soyulması için tenceremin kapağını kapattım. on beş dakika kadar demlenmeye bıraktım. on on beş dakika dinlendirdikten sonra gördüğünüz gibi biberlerimi tek tek çıkarıyorum. Kabukları oldukça kolay bir şekilde ayrılıyor. Şöyle ilk önce kabuklarını alıyorum. Daha sonra ortadan kesip e, içerisindeki çekirdekleri de çıkarıyorum. Çok sıcak olduğu için çok kolay ayrılmasına rağmen biraz zorlandım. Eğer zamanınız varsa birkaç dakika daha dinlendirebilirsiniz. Tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu arada siz videomu izlerken ben de küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak da bana destek olabilirsiniz.
Tariflerimi denerseniz, olumlu veya olumsuz benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Yorumlarınız kısa da olsa, küçük bir emoji de olsa, bir nokta da olsa benim için çok kıymetli. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için desteğinize çok ihtiyacım var. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ve diğer biberlerimi de gördüğünüz gibi aynı şekilde kabuğunu soyuyorum. Ortadan kesiyorum, çekirdeklerini alıyorum ve borcamıma yerleştirdim. Ve biberlerin kabuğunu soyduktan sonra şöyle gördüğünüz gibi ben orta büyüklükte doğradım. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Bütün biberlerimi aynı şekilde doğruyorum. Bu tarifim biraz aşama aşama e, ilerliyor ama inanın çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bütün biberleri gördüğünüz gibi doğradım. Ve bu tarifim için üç baş sarımsak kullandım. Bir on beş dakika öncesinden sarımsakları kolay soyulması için suda ıslattım. Daha sonra gördüğünüz gibi kolay bir şekilde sarımsaklarımı soyuyorum. Daha sonra sarımsakları orta büyüklükte doğruyorum. İsterseniz daha küçük veya daha büyük doğrayabilirsiniz. Sarımsakları tüm tüm e, kullanan arkadaşlarım da var. Şöyle orta büyüklükte bütün sarımsaklarımı doğradıktan sonra yarım demet de e, maydanozu küçük küçük doğradım. Daha sonra derin bir tencerenin içerisine bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı elma sirkesi ve çeyrek çay bardağı limon suyu, iki yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığından biraz daha eksik toz şeker kullandım. Tuzu damak zevkinize göre biraz daha az veya biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Şöyle doğramış olduğum bütün biberleri tencereye boşaltıyorum.
Daha sonra sarımsağı ve maydanozu da ilave ettim. Burada karıştırdıktan sonra isterseniz e, tuzun tadına bakıp eksik olduğunu düşünürseniz biraz daha ilave de edebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra e, ocağımın altını açtım. Bir on dakika kadar pişirdim. Bu arada daha önce kullanılmamış konserve kapakları kullanıyorum. Kasenin içerisine alıp kaynar suyu kapakların üzerine boşalttım. Daha sıkı tutması için yapıyoruz bu yöntemi. on dakika kadar kısa sürede biberler tam istediğim kıvamda pişti. Ben küçük boy konserve kullandım. Şöyle sulu olacak şekilde konservenin tamamını sos ile doldurdum. Kenarını peçete ile sildim ve ağzını sıkıca kapattım. Bu arada hasta olduğum için sesim kısık. Bu nedenden dolayı altyazı olarak da e, ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şöyle ara ara karıştırarak konserveleri sulu bir şekilde dolduruyorum. Suyunu kesinlikle ziyan etmeyelim. Suyunun ayrı bir lezzeti var. Ve konserveleri kesinlikle kaynatmaya gerek duymadım. Sadece kapaklarını kaynar suyla ıslattım. Daha sıkı tutması ve hava girmemesi için. Herhangi bir kapaklarında açılma olmadı. Akma sıkıntısı olmadı. Ve gördüğünüz gibi benim kışlık konservelerim hazır. Şöyle ters de çeviriyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sızıntı yok. Ve harika bir lezzet, denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.